Veya kanatlı tavuk veya kaz yaparsınız. Her gün bahçeye gitmeye başladığınızda alışırsınız. Burada zeytine dokunuyor mu herhangi bir koyun? Üstünü tentesiyle altında gölgeliyor mu? Evet. Peki koyunun şu an canlı koyun mu daha kolay paraya satılır, zeytinyağı mı? Paraya sıkıştınız şu saatte.
Zeytinyağı kolay satılır. Zeytinyağı her zaman satarsın abi. Gece koyunu kim alır?
Olur ya, koyun satayım da beş kişi satayım, kestirir vallahi, ayıp ettin, sallandırır ya.
Zeytinyağıyla satarsın abi. elli lira aşağı ver.
Şimdi bunun altında altı tane teker var. Tekerleri ittirebiliyorsunuz. İçerisinde arazinin içinde gezdiriyorsunuz. Yedirdikçe yedirdikçe gezdiriyorsunuz. Yani sabit bir yerde değil. Böylelikle koyunlar hiç gitmiyor. Bakın sağ taraftaki sırayı yediler. Sıra bu sıraya geldi. Buradan alta geçecekler. Kazla yapabilirsiniz. Ama her gün bakmanız gerekiyor. Üç kişi bunu ittirebiliyoruz. Ben tek başıma da denedim de biraz zorluyor. Yani ama tek başıma denerken bunun lastikleri dolma lastik. Eğer ben buna eski Renault lastiği bulsam havalı, o zaman ben bunu tek başıma ittiririm. Hatta bu işten para kazandıkça bu ekipmana motor takarım. Benzinli. Basarım düğmeye, ilerletirim. E her gün aşağı yukarı böyle böyle çeke çeke getiriyorsunuz. Şimdi her gün araziye gittiniz. Koyun var, kazınız da var, tavuğunuz da var. Gezen tavuk yumurtası daha pahalıya satılıyor. Şimdi zeytin para etmiyor diyoruz bu sene hariç. Bundan önceki yıllarda zeytin para etmiyordu gerçekten. Yağ çok para kazandırmıyordu. Ben sizin ürününüzü çeşitlendirdim mi? Bir, koyun yapabilirsiniz. İki, tavuk yapabilirsiniz. Üç, az önce arı söyledim. Arı zaten çok sevdiğim hayvan. Yemini suyunu gidiyor, kendi bulup geliyor. Bunun gibi de değil. Buna mutlaka su vermen gerekiyor. E burada ben sırayı altı metre yapmışım. Senin bahçende sıra araları dört metre. Ben burada üç tane kaynak yapacağıma bir buçuk metre yaparım. İnce tünel gibi yaparım seninle. Veya iki tane hayvan atacak kadar yaparım. Bunu çeşitlendiririm. Yani sizin aslında yapacağınız ot biçmede kullanacağınız ekipmanlar aynı zamanda size para da kazandırıyor. Yani bu işin böyle bir basit tarafı da var. Bu yapılmış bir örnek. Aydın'da gidip gösterebilirim. Şeyde de var, Çanakkale'de de var. Orada da gösterebiliriz. Geldik Nisan'a.
Şimdi anlattıklarımı geçe geçe gidiyorum. Bu yüzden artık Mayıs'tan sonra çok hızlanacağız. Az daha sabredin. Bir on beş dakika kadar kaldı. Nisan'da benim en büyük sorunum pamuklu bit. Doğuş başladı. Gübreleri verdim. Zaten toprakta su var. Zeytinin dalları yumuşak. Doğuş yaptığı için bütün filizler sakin. Sen ne yapıyorsun? Pamuklu bit olarak uyanıyorsun. Emmeye başladığında beyaz beyaz pamuklarını gösterir. Birinci pamuklu biti gördünüz ya o gün sabah. Ne yapabilirsiniz? İki şey. Bir tanesi, yağmur geliyorsa bekleyebilirsiniz. Yağmur gelmiyorsa kendi pulverizatörünüz varsa bu dalları yıkayabilirsiniz. Ama bu biraz daha zahmetli. Biraz beklemeniz lazım traktörün içine. Boş su, sadece su. Pamuklu biti sadece suyla öldürebilirsiniz. Biraz basıncı arttırıyorsunuz. Ayarlıyorsunuz daha doğrusu. Sürgünleri kırmayacak şekilde ya da bir tane pet şişenin içerisine, beşlik pet şişenin içine pamuklu bit ilacı hazırlıyorsunuz. Çalkalıyorsunuz. Cam silin içine dolduruyorsunuz. Araziye giderken yanınızda. Pamuklu biti gördünüz, çıkarttınız, dala sıktınız. Sadece dalın etrafında, ağaca komple sıkmanıza gerek yok. Çünkü bu pamuklu bit önce güneybatı tarafta başlar. Güneybatıyı korudunuz, orada bir dalı. Ağaca tekrar içeriye girin bakın. Mutlaka karınca göreceksiniz. Karınca niye görüyorsunuz? Çünkü bunun pamuğu tatlı bir madde. Pamukçağın çıkardığı salgıyı şey karınca çok seviyor. Şekerli olduğu için. Bunu alıyor, karınca götürüyor yuvasına. Şimdi burada popülasyon yoğunlaşmaya başladı. Pamuklu bitte veya diğerlerinde. Karınca bunu alıyor, başka dala taşıyor. Sen diyor burası çok sıkışık. Burada beslenmeniz biraz zor. Biz de geliş gidişlerde birbirimize çarpıyoruz. Sizi ben bu tarafa taşıyorum diyor. Öbür tarafa taşıyor. Lojistik bedava pamuklu bit için. Sen o sırada demircide oturuyorsun. Kahvede. Gitmiyorsun. Okey'e dönüyorsun. Bu sırada karıncalar onları taşıyor. Sen daha hala gitmiyorsun. E şimdi kahvede oturacağınıza gidin zeytinliğinizde uyuyun. Bu benim dedemin lafıdır. Dedem nereden duydu bilmiyorum ama bu laf çok doğru bir laf. Sen o sırada karıncayı engellemek zorundasın. Peki karıncayı nasıl engelleriz? Ağacın kök boğazına avuç içi kadar kireç döktüğünüzde Karıncanın topraktan yukarı çıkışını engellersiniz. Karınca yukarı çıkmıyor. Pamuklu bit için şu an herhangi bir taşınma olasılığı yok. Sen zaten ilaçlamanı lokal olarak yaptın ve öldü. Yağmur yağarsa yıkanıyor zaten. Yağmazsa pamuklu bit yayılır. Hele hele Nisan'da böyle bir güneşli yağmurlar yağar. Bir güneş açar, bir yağmur yağar. Onlar bu pamuklu biti çok azdırır. Halkalı lekeyi de, dal kanserini de. Ben o yağmurları hiç sevmem. Ama Nisan'ın yağmurları eğer çok güzel yağarsa Mayıs güler. Mayıs benim için çok önemli bir ay. Mayıs'ın iki dönemi var. Bir, on dokuz Mayıs'a kadar olan dönemi hala Nisan'daki yapılan işler geçerlidir. Ama on dokuz Nisan, on dokuz Mayıs civarı artık zeytinler çiçeğe döner. Somaklar iyice belirir ve çiçek açmaya başlar. Birinci çiçek açma günüyle son çiçek açma günü üç hafta sürer. Araziden araziye değişir. Çiçeği açtı, beş yapraklıdır veya altı yapraklı. Buradan bakarsınız tutup tutmadığına. Yaprakların tam ortasında yeşil toplu iğne ucu gibi bir şey varsa cebinizden mutlaka büyüteç olmak zorunda. Açarsınız, bakarsınız ve orada varsa zeytin tutmuştur. Bütün çiçeklerin tamamının tutmasına gerek yok. Belli ölçeklerde tutar zaten. Bu arada lodos gelirse, sıcak gelirse,